Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık poğaça tarifimi paylaşacağım. Evet, öncelikle bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Tabi bunlar ılık olacak. Bir su bardağı ılık süt. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. iki yemek kaşığı şeker. bir tatlı kaşığı tuz. bir adet yaş mayamız var. Siz toz da kullanabilirsiniz. Öncelikle mayamızı içerisinde karıştırıyoruz. İyice dağılmasını sağlıyoruz. Mayayı içerisinde erittik. iki yumurta akını da ekliyoruz. altı buçuk su bardağı kadar unumuz var. Öncelikle bir beş su bardağı kadar ekledikten sonra geri kalan hamuru ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Evet, hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur, yumuşak bir hamur yaptık. Şimdi mayalandıracağız kırk beş dakika. Evet arkadaşlar, kırk beş dakika kadar dinlendirdik. Gördüğünüz gibi hamurumuz bayağı bir mayalandı. Yumuşacık, puf puf gördüğünüz gibi. Evet, küçük küçük bezelere ayıracağız. Hepsini bu şekilde yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, içine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben biber hazırladım ve biraz kaşar koyacağım. Şu şekilde yuvarladığımız bezelerimizi çok az üzerine yağ sürerek elinize yapışmaması için Evet, bu şekilde yapıyoruz. Bütün hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Yağlamış olduğumuz tepsimizi de hemen dizebiliriz. Bu şekilde. Bunların hepsini böyle yaptıktan sonra bir on dakikada tepsi mayası vereceğiz. Daha sonra pişireceğiz arkadaşlar. Yumurta sarımızı da sürüyoruz. Susam serpiyoruz veya istediğiniz şeyi serpebilirsiniz. Evet, fırında kızarana kadar alt üst kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarımız hazır. Yumuşacık. Şöyle de göstermek istiyorum. Evet. Yumuşacık arkadaşlar. Denediğiniz zaman pişman olmayacaksınız. Puf puf. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.